Evet sayın takipçilerimiz, hepinize selamlar, saygılar. Koleksiyoncu Baba yeni bir videoyla karşınızda. Şimdi sayın arkadaşlar bakın, bu hatıra paralar alımlarımız son sürat devam etmektedir. Bakın şöyle sırayla göstereyim size arkadaşlar. yüzüncü Yıl Köprüsü, Ayasofya Camisi, yüzüncü Taarruz Yılı, efendime söyleyeyim şehitler ve Antep Gazilik unvanı. Bir de yeni çıkan yüzüncü yıl hatıra para. Burada yüz lira yazacak. Şimdi bunlardan elinde olan varsa bu videoya sattım desin. Hemen anında öncelik verip alalım sayın takipçilerimiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi alımlarımız son sürat devam etmektedir. Videonun sonuna geldiğimizde lütfen herkes satmak isteyen, koleksiyon için satmak isteyenler bu şekilde bizimle irtibata geçsinler. TikTok üzerinden sürekli cevap verdiğimiz için takipçilerimize bir yorum engeli var arkadaşlar. Onun için biz buradan irtibata geçmek istiyoruz. Bakın dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Ayrıyeten şöyle eğer elinde şu eurolardan da olan varsa onlar da yazsın. Şöyle bir iki euro. Şöyle bir iki euro daha. Euro arkadaşlar, bakın bunun adı eurodur. Şöyle arkadaşlar profesörlü euro. Efendime söyleyeyim. Şöyle ağaçlı euro. Ondan sonra efendime söyleyeyim şöyle bir kartallı euromuz var. Kartallı euro. Onun dışında efendim evet önemli bir parça jetonumuz var arkadaşlar. Eski P T T jetonu. Bu da koleksiyon için çok değerli bir nadide eserlerden biri. Bakın dikkatlice bakın. Ondan sonra efendime söyleyeyim ağaçlı bir euro. Bakın iki euro. Şöyle yanına koyalım da farkı görün sayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir euro, bir euro, iki euro bakın. Şöyle arkadaşlar. Sayın değerli takipçiler. Şu şekilde. Ondan sonra efendime söyleyeyim size böyle birkaç çeşit daha alım yapalım da yüzünüz gülsün. Şöyle bir tane de adamlı euro var bak. Bak bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, hepinize sevgi ve sevgilerimi sunuyorum. Koleksiyoncu Baba anında alırız diyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. Başka bir videoda daha güzel bir günde görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Evet, son bir euromuzu atlamışız arkadaşlar. Bakın burada da bir şöyle kubbeli euro var. Euro bak Hessen yazıyor. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Koleksiyoncu Baba hepinize sevgi ve selamlarımı iletirim. Sağlıcakla kalın. Koleksiyoncu Baba anında alırız.